Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Murat Şimşek. OSTİM Teknik Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği'nde doktor öğretim üyesiyim. Yapay zeka mühendisliği insanlara özgü olan öğrenme ve sorun çözme gibi yetenekleri bilişim sistemlerine kazandırmayı sağlayan yapay zeka teknolojilerine odaklanan mühendislik programıdır. Yapay zeka mühendisliğinde temel mühendislik eğitiminin yanı sıra makine öğrenmesi, derin öğrenme, pekiştirmeli öğrenme, veri bilimi, veri madenciliği gibi günümüzde popüler teknolojileri içeren dersler bulunmaktadır. OSTİM Teknik Üniversitesi, üniversite sanayi işbirliğinin yapılabileceği en iyi lokasyonda bulunmaktadır. OSTİM Teknik Üniversitesi'nin kendisine ait bir teknoparkı mevcuttur. Bu kapsamda staj ve mezunlarımızın iş bulmaları muazzam oranda artmaktadır. Yapay zeka mühendisliği dünyada en çok istihdam açığı bulunan mühendisliktir. Ayrıca yapay zeka mühendisliği yurt içinde ve yurt dışında en yüksek maaş baremine sahip mühendisliktir. Bu kapsamda yapay zeka mühendisliğinden mezun olacak öğrencilerimiz hem yurt içinde hem yurt dışında sektörün isterlerini karşılayabilecek yeteneklere sahip bir şekilde iş bulacaklardır. Yapay zeka mühendisliğinde veri toplayan, bu veriyi yorumlayabilen, veriden anlamlı bilgi çıkarabilen, yapay zeka tekniklerini tasarlayan, geliştiren ve kullanabilen mühendisler mezun etmeyi hedefliyoruz. Bu kapsamda yapay zeka mühendisliğinden mezun olacak öğrenciler günümüzün en sıcak teknolojisi olan yapay zekada uzman olarak yetişeceklerdir. OSTİM Teknik Üniversitesi'nin çok sayıda paydaşının bulunması, yurt dışıyla ve yurt içinde birçok firmayla sektörle anlaşmasının bulunması ve ayrıca sanayi akademi işbirliğinin yapılabileceği en iyi yerde bulunması kapsamında OSTİM Teknik Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliği tercih edilebilir. Eğer teknolojiyle çok haşır neşirseniz, günümüz teknolojileri, literatürü, dijital hayatı çok seviyorsanız yapay zeka mühendisliğini de çok seveceksiniz. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Hepinizi OSTİM Teknik Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliğine beklerim.